Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? İyi çalışmalar. Bugün size dik dairesel silindir ile ilgili mini bir konu anlatımı yapıp daha sonra bol soruyla konuyu pekiştireceğim. Şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle bir silindir alalım. Şöyle basit bir silindir. Arkadaşlar tamamen doğal anlatıyorum. Yarıçapı R, yüksekliği H olsun. Şimdi bunu açtığımız zaman e, yan yüzeyi bir dikdörtgen olur. Şöyle. Yani iki pi r bunun eni, yüksekliği H olur. Şöyle bir dikdörtgensel yüzey, yan yüzeyi. Ee, daha sonra bunun tabanı bir daire dilimi. Şöyle bir daire. Şöyle bir daire. R yarıçaplı. Şimdi arkadaşlar alan iki tane daire iki pi r kare artı bir de dikdörtgensel yüzey yani iki pi r çarpı h olacak. Hacim ne olacak? Prizmalarda değişmiyor. Taban alanı çarpı yükseklik. Hacmi bu şekilde bulacağız. Alan, hacim. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi bir silindiri, herhangi bir silindiri şöyle çizelim. Arkadaşlar taban düzlemine paralel olarak kestiğimizde böyle dairesel bir yüzey oluşur. Bir daha söyleyelim. Bir silindiri taban düzlemine paralel kestiğimizde şöyle bir dairesel yüzey oluşur. Peki yine bir silindiri, bunlar önemli ayrıntılar. Böyle tek tek belirteceğim. Bir silindiri taban düzlemine dik olarak şöyle kestiğimizde ne olur? Şöyle bir dikdörtgensel bir yüzey olur. Taban düzlemine dik kestiğimiz zaman. Bunlar önemli ayrıntılar. Şimdi üçüncüsü, üçüncüsü bir silindirde karınca soruları dediğimiz en kısa mesafe soruları. Şimdi burada diyelim bir silindirde karıncamız şurada olsun. A noktasında. Burası B, C ve D. Şimdi karınca şöyle bir tur atarak D noktasına gitsin. Silindirin yüzeyinden. Burada şunu açacağız önce bir. Silindiri yan yüzeyini açıyoruz. Şöyle.
İki tur derse iki kere açacağız. Üç tur derse üç kere açacağız. Şimdi bir tur derse, şimdi bir tur derse soruda. Şimdi biz karınca burada. A noktasında. B noktası neresi? Tam ortası. C noktası şurası. Şunlar birbirine eşit. Neden? Çünkü yarım yay tam yay olduğu zaman şu nokta. Şimdi A noktası burası, D noktası burası. Açıldığı zaman burası D üstü diyelim. Şimdi karıncamız bir tur attığı için A'dan D'ye gidecek. Şu uzaklığı bulacağız. Pisagor'la bu uzaklığı bulacağız. Eğer derse ki soruda iki tur attı, o zaman iki kere yan yüzeyi açıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bir şeklin, yani bir dikdörtgenin döndürülmesiyle oluşan silindir mevzusuna geldik. Şimdi diyelim atıyorum burada bir dikdörtgen yapalım. Biraz şöyle yakışıklı çizelim. Şöyle A, B, C ve D. Şurası altı birim olsun. Burası sekiz birim olsun. Arkadaşlar bu dikdörtgen şurada D C etrafında şöyle üç yüz altmış derece döndüğünü düşünelim. Şimdi üç yüz altmış derece dönerse D C etrafında şöyle bir silindir oluşacak. Şöyle silindir oluşacak. Bunun arkadaşlar yüksekliği değişmeyecek, altı. Yarıçapı ne olacak arkadaşlar? Yarıçapı da şöyle sekiz olacak. Yani çapı on altı olacak. Peki B C etrafında üç yüz altmış derece dönerse B C etrafında bu sefer şöyle çizelim. Yarıçapı altı olacak. Yükseklik sekiz olacak. Yani çapı on iki, yarıçapı altı. B C etrafında, şunun etrafında döndürdüğümüz zaman yarıçap altı, yükseklik sekiz. Peki şimdi bir örnek daha vereyim. Şöyle değişik bir örnek olsun şuraya. Şimdi arkadaşlar diyelim şöyle bir D doğrusu alalım. D doğrusu alalım. Şurada şöyle bir dikdörtgen olsun. A, B, C, D. Arkadaşlar bu şekil diyelim D doğrusu etrafında yüz yirmi derece dönerse ne olur? yüz yirmi derece dönerse ne olur? Bu sefer de şu D doğrusunu çizelim. Şöyle yüz yirmi derece döndüğü zaman Şöyle, evet. Gördüğünüz gibi şurası yüz yirmi derece. Şöyle tabanı yüz yirmi derecelik bir daire dilimi olan bir silindir parçası olur. Arkadaşlar şimdi sorulara geçiyoruz. Şimdi burada bir kesik bir silindir verilmiş. Bu kesik silindirin hacmi isteniyor bizden. Biz bunu şimdi tam silindire tamamlayalım. Şöyle tam bir silindire tamamlayalım. Şu şekilde. Arkadaşlar e, hacim neydi? Tüm hacim pi taban alanı r kare yani ikinin karesi çarpı altı yani yirmi dört pi tüm silindirin hacmi. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Şöyle şurayı birleştirelim. dörde dört V ise hacim olarak burası iki, ikiye iki V olacak. Yarısı olduğu için V'ye V. Şimdi bizden istenen beş V'lik hacim. E, tüm hacim yani altı V'ye yirmi dört pi düşerse beş tane V yani dört V bir V daha beş V'ye ne düşer? Soru işareti. Buradan yüz yirmi bölü altıdan yirmi pi olacak bu sorumuzun cevabı. Arkadaşlar sorumuzda kırk beş derecelik açı var. altı kök iki. Bize bu silindirin yüzey alanı isteniyor. Şimdi arkadaşlar önce şuradaki yüksekliği bulalım. Burası dik silindir olduğu için doksan derece. Bu da kırk beş derece. Burada bu durumda altıya altı olacak. Yani yarıçapımız üç olacak arkadaşlar. Şimdi silindirin alanı neydi arkadaşlar? Alan bir yanal alan vardı. iki pi r çarpı altı yan yüzeyin alanı. Artı iki tane de alt taban ve üst taban vardı. Yani pi r kare. Buradan arkadaşlar işlemi toparlarsak on sekiz otuz altı pi artı burada da on sekiz pi olacak. Toplam elli dört pi olacak. Yani cevabımız buradan Bursa olacak. Arkadaşlar bu sorumuzda yarıçapı altı santim olan boyama kısmı dik dairesel silindir biçiminde olan bir boyama rulosu verilmiş. Yüksekliği otuz. Şimdi yarıçapı yani şurada yarıçapı altı santim. beş tur attırdığında kaç metrekarelik, kaç desimetrekarelik bir yüzeyi boyamış olur. Şimdi burada arkadaşlar bu rulonun yanal alanını bulacağız. Yani yanal alan iki pi r çarpı yükseklik yani otuz. Buradan üç yüz altmış pi santimetre kare olacak. beş tur atarsa arkadaşlar beş çarpı üç yüz altmış eşittir bin sekiz yüz arkadaşlar pi santimetre kare. Şimdi bir desimetre kare yüz santimetre kare olduğu için iki sıfır atarsak on sekiz pi desimetre kare olacak. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Arkadaşlar yüksekliği yedi santim, yanal alanı yetmiş santimetre kare olan dik silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi burada bir silindir düşünelim şöyle. Arkadaşlar yüksekliği yedi, yanal yüzeyi yani şöyle yanal yüzeyi açarsak Şu yüzeyin alanı neymiş? yetmiş pi, yani iki pi r, yarıçapı r diyelim. Şurası iki pi r çarpı yedi eşittir yetmiş pi. Pi'ler gider. Burada on dört r eşittir yetmiş ise r buradan beş. Bize hacim soruluyor arkadaşlar. Yarıçapı belli, yüksekliği belli. Hacim diyoruz. Pi r kare, yani taban alanı çarpı yükseklikten hacmimiz buradan arkadaşlar yüz yetmiş beş pi oluyor. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Arkadaşlar tamamen dolu dik dairesel silindir biçimindeki bardak şekildeki gibi eğilerek suyun bir kısmı dökülmesi sağlanıyor. Bardakta kalan su dökülen suyun üç katı olduğuna göre A E bölü E B oranı nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Şuradan şöyle alalım. Bu suyun yarısı dökülmüş. Bakın şunun hacmiyle buranın hacmi aynıdır. Şimdi burada e, dedim şurada dört V'lik su olsun dökülen. Burada ne olacak arkadaşlar? dört V'lik su olacak. Şimdi burada dökülen su üç katı olduğuna göre, yani bu kalan su dökülen suyun üç katı, yani dört V'nin üç katı on iki V. Burası dört V ise buraya da sekiz V kalacak. Şu şekilde. Bakın kalan su on iki V, dökülen su dört V. Şimdi A E'nin E, E B'ye oranı. Şimdi burada yükseklikler bakalım şimdi sekiz V, sekiz V. O zaman demek ki şuradaki yükseklikler eşit olması lazım. Bu durumda A E'nin E B'ye oranı bir olması lazım. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Arkadaşlar bu sorumuzda e, bardağımız şöyle altmış derecelik bir eğimle eğilmiş. Burada e, bize kalan suyun, suyun bir kısmı dökülmüş, kalan suyun hacmi isteniyor. A T sekiz, şurası dört. Burada arkadaşlar paralel olacak taban düzlemiyle. Burası altmış derece. Şöyle bir dikme inersek dört ise dört, burası otuz derece. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı dört kök üç. Buradan yarıçapımız ne olacak arkadaşlar? iki kök üç olacak. Bunları böyle sırayla yapacağız hızlı bir şekilde. Şimdi tüm hacimi bulalım. Hacim bulalım. Tüm hacim pi r kare, yani iki kök üçün karesi çarpı yükseklik on iki. on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört pi bunun tamamı. Şimdi burada arkadaşlar sekize dört. Yani burası o zaman üçte ikisi olacak. Yani burası e, üçte biri kırk sekiz, doksan altı. doksan altı pi burası arkadaşlar. Şuradaki bölüm. Geri kalan bölüm e, kırk sekiz pi, yirmi dört pi buraya. yirmi dört pi de buraya olacak. O zaman doksan altı, yirmi dört de arkadaşlar doksan altı pi artı yirmi dört pi eşittir. Cevabımız yüz yirmi pi olacak. Cevabımız buradan Adana olacak arkadaşlar.
Sınavlarda çok gelen bir soru tipi arkadaşlar. Yarıçapı altı santim olan dik silindirin içerisinde e, yeterince sıvı bulunmaktadır. Bu silindirin içerisinde bir kenarı üç santim olan dört adet demir küp atılırsa sıvının yüksekliği ne kadar artar? Yani şöyle düşünelim. Sıvının yüksekliği şuraya geldiğini düşünelim. Şuradaki H diyelim. Bir de şu H yüksekliği isteniyor. Ve dört tane şöyle dört tane küp atılmış arkadaşlar. Şimdi burada e, dört tane küpün, yani dört tane küpün hacmi dört çarpı üçün kübü eşittir. Taban alanı çarpı yüksekliğe, yani pi altının karesi çarpı yüksekliğe eşit. Şimdi burada arkadaşlar yirmi yedi, dört ile çarparsak yüz sekiz eşittir. Pi'yi üç alın demiş bize soruda. Pi'yi üç alırsak üç kere otuz altı yüz sekiz çarpı h'tan yükseklik burada bir santim artar arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir silindir sorumuz var. Bir küpün içerisinde şuraya bir silindir dilimi verilmiş bize arkadaşlar. Burada bize bu dilimin hacmi soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada bir küpün bir kenarı iki ise silindirin yüksekliği de iki diyebiliriz. Burada silindirin yarıçapı da taban yarıçapı da iki diyebiliriz. Şimdi buradan önce şu doksan derecelik silindirin dilimini bulalım. Pi yarıçapımız iki, ikinin karesi dörtte bir çarpı yükseklik. Buradaki dilimin hacmini bulduk. Buradan neyi bulacağız? Çıkartacağız. Şimdi buradaki şuradaki yarım çember var. Buradaki silindirin hacmini çıkartacağız. Şimdi bunun tabii ki yarıçapı ne olacak? bire bir olacak. bir olacak. Yani pi birin karesi çarpı yükseklik iki bölü iki. Niye ikiye bölüyoruz? Çünkü yarım daire var burada. Pi yarıçapı bir, birin karesi çarpı yükseklik bölü iki. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz şunlar gitti. iki pi geldi buradan. Eksi bunlar gitti. Buradan da pi geldi. Çıkartırsak cevabımız pi olacak. Arkadaşlar şimdi güzel bir döndürme sorumuz var. Şekil B C etrafında, yani şu doğru etrafında döndürülüyor üç yüz altmış derece. Oluşan şeklin hacmi soruluyor bize. Şimdi burada arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Şöyle şurası bir birim, yükseklik üç birim. Şurası da şöyle. Şimdi şekli döndürdüğümüz zaman B C etrafında şimdi yüksekliği üç olan, şöyle yüksekliği üç olan yarıçapımız da şurası olacak. Yani üç birim olacak. Yarıçapı üç olan, yüksekliği üç olan bir silindir elde ederiz. Şimdi bunun hacmi arkadaşlar pi üçün karesi çarpı üçten yirmi yedi pi. Eksi neyi çıkartacağız arkadaşlar? Şuradaki boşluğu, yani yüksekliği bir, yarıçapı bir olan şöyle bir boşluk oluşacak burada. Bunu çıkartacağız bire. Yarıçapı da bir olacak. Pi birin karesi çarpı bir. Buradan yirmi yedi pi arkadaşlar eksi pi'den sorumuzun cevabı yirmi altı pi olacak.
Arkadaşlar silindir üzerinde karınca sorusu çok karşılaştığımız bir soru tipi. Burada M C altı santim yani yarıçap altı santim, A D uzunluğu yani yükseklik dokuz pi. Burada karınca A'dan gelmiş D'ye kadar yani bir tur atmış karıncanın aldığı en kısa yol. Burada arkadaşlar yapacağımız ilk işlem şöyle silindirin şu yan yüzeyini açıyoruz. Açıyoruz yan yüzeyini. Şimdi iki pi r iki pi çarpı altıdan eni on iki pi oluyor. Yani A dört şeklinde yan yüzeyini açtığımız zaman şu eni on iki pi. Yükseklik arkadaşlar dokuz pi. Bizden karıncanın aldığı en kısa mesafe yani A'dan D'ye olan, burası D olacak. Burası D üstü diyebiliriz. Burada şuradaki uzunluk isteniyor. Aldığı en kısa mesafe dokuz pi, on iki pi, on beş pi olacak. Bu sorumuzun cevabı arkadaşlar. Arkadaşlar yine en kısa mesafe sorusu. Şimdi C B uzunluğu yedi pi. Yani burada e, silindirin yüksekliği yedi pi diyebiliriz. A B yani çapı on altı yani yarıçapı sekiz diyebiliriz. Şimdi burada A noktasından C noktasına yüzeyden giden bir hareketlinin aldığı en kısa mesafe. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bir tur atmış C'ye gelmiş. D'ye gelmemiş. Yani bir tur bir de yarım tur, bir buçuk tur. Ne demiştik? Şimdi silindiri açıyoruz. Şu şekilde yan yüzeyini açtık. Şimdi bir tur olsaydı bir kere açacaktık. Bir de ne yapmamız lazım? Bir de yarım tur açmamız lazım. Şöyle yarım tur diyelim. Şimdi bu iki pi r'den iki pi çarpı sekizden on altı pi. Bu yan yüzeyin tam açılımı. Bir de yarım var bir buçuk tur. Bu da sekiz pi de burada var. Yani silindir karıncamız A noktasından şuradaki C noktasına gelecek. Şu alacağı en kısa mesafe şuradaki yol. Mesela, mesela anlaşıldı mı? Yani bir tur on iki, on altı pi bir de yarım tur var. sekiz pi toplam yirmi dört pi. Yükseklik değişmiyor. yedi pi, yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeninden, özel dik üçgenden bizim karıncamızın alacağı yol, en kısa yol yirmi beş pi olacak. Cevabımız E şıkkı. Arkadaşlar son sorumuz. Ee, şimdi bize ne verilmiş? Bir dik silindir verilmiş. Burada A O P açısı yani şu açı alfa, C D P'ye eşit. Yani şuraya eşit alfa diyelim. Dik silindir olduğu için doksan derece. Burası da doksan derece olacak. Şuraya teta dersem ben. Burası da teta olmak zorunda. Şimdi burada O P artı P D yani şu iki uzunluk toplam on beş. B D buradan dokuz. Bize silindirin alanı isteniyor. Alan neydi arkadaşlar? Yan yüzeyin alanı iki pi r çarpı yükseklik yani dokuz artı iki pi r kare.
Bulmamız lazım. Şimdi burada arkadaşlar R'yi bulduk mu olay film bitecek. Şimdi burada nasıl bulacağız? Şimdi benzerlik oranından yararlanacağız. Şimdi burası R ise burası iki R. O zaman teta'nın karşısı R, teta'nın karşısı iki R. Yani R bölü iki R eşittir. Burada O P bölü uzunluğu bölü P D uzunluğu. Yani ben buraya x desem burası iki x diyeceğim. Bu ikisinin toplamı bana burada on beş verilmiş. O zaman üç x burada on beş ise x buradan beş olacak arkadaşlar. X beş, burası on olur o zaman. Burası on olur. E, burası beş olur. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz alfanın karşısı ne olacak? bire iki oranı var yine. O zaman burası üç ise burası altı olacak. üç, dört, beş üçgeninden R buradan dört olacak. Şimdi R yerine dört yazarsak arkadaşlar ne olur burası? dört yazın. otuz altı, yetmiş iki. R yerine burada dört yazıyoruz. Buraya da dört yazacağız. Şimdi yetmiş iki pi artı dört yazın on altı, otuz iki pi de buradan gelecek. Topladığımız zaman cevabımız yüz dört olacak. Bu sorumuzun cevabı çok güzel bir soru. yüz dört pi olacak. Arkadaşlar e, konuyu burada bitiriyoruz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.